Merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Fortnite'i Babacı oynuyoruz. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk hayatım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. O zaman arkadaşlar sizler de iyisiniz. Hızlı bir şekilde maçımıza başlayalım.
Haydi bakalım.
Ne diyorsun, alıyor muyuz birincilik?
Alıyoruz tabii ki de. En sevdiğim şey birincilik. En sevdiğim şey birincilik. En sevdiğim şey birincilik. Hı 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 hı.
En sevdiğin ikinci şey ikincilik mi?
Aşkım.
<laughs>
<laughs> Ha. Aşkım Rick Grimes gelmiş ya.
Ne gelmiş?
Rick Grimes.
Ha, iyi gelsin.
The Walking Dead karakteri.
Gelsin hocam. Hoş gelsin.
Çok güzel aşkım. Neredesin? Benimki kaçıyor arkadaşlar.
Gidiyorum. Tabii. Hanım abla da benle geliyor. <laughs> Hanım ablayı kaçırırız ya.
Sen hayırdır ya? Hayırdır ya?
Bakalım. Bu hanım abla bize taktı. Bunu oyunda öldürelim ya. Tipini analiz edeyim be. Bakıyorum. Sarı şapkalı bir şey. Tamam. Rapçi kolyesi var. Araya al. Araya al. Seni bu gezegenden gönderirim.
Geber lan.
Seni bu gezegenden gönderirim. Beni sinir etme.
Aşağıya atalım.
Aşkım maalesef.
Aşkım. Ya. Aa, başladı.
Geldi benim Noel Baba. Nereye atlıyoruz? Çalışkan çiftlik mi?
Düşünüyorum.
Yoksa
Ya çok kalabalık.
Talantaş Ocağı daha kalabalık aşkım.
Şuraya da insek.
Hadi oraya inelim bari.
Merak ettik. Orada ne var?
Noel Baba'nın göbeğine bak. Uhuhu.
Ho ho ho.
Olmadı sen. Sen de
Ho ho ho.
Ozan serisinden birincilik yakışır ya.
İşareti kaldırıyorum. Zaten oraya ineceğimizi biliyorsun.
Ha. Bunun kaykayı vardı. Ben niye buna kaykay takmamışım ya? Çok garip.
Burada bir kasa sesi var. Ama kasa yok. O da iyi. Selamünaleyküm.
Hiç silah yok.
Öpücük mü savaşı?
Aşkım kasa yukarıda ya.
Hediye paketi buldum. Aşkım gel, hediye paketi attım yere. Yani kalkan bulduk, o da iyi.
Yani kalkan at bakayım. Bir tane tabanca buldum. Başka hiçbir şey bulmadım.
Ben de bir tabanca bir pompa alacağım. Hemen şunu içelim. Canımızı koyalım.
Şurada kasa var, oraya gideceğim.
Aa, tabancaya atalım. Ya da kalsın arkadaşlar. Şu anlık çünkü adam akıllı silahımız maalesef yok. O yüzden
Evet, kötü bir yere inmişiz. Hadi gel gidelim çalışkan çiftliğe o zaman.
kimindir?
Oradan gidelim. Geliyor mu?
Geliyorum geliyorum arkanda. Özellik geldi.
Ne geldi? Bana da geldi. Çalı savaşçısı, çevik parmaklar.
Çevik. Çevik bir parmağım var artık.
Ya.
Ne yapıyorsun lan? Ah! Blokladım bak yine bak. Seni traktörün üstünde.
Ya niye bağırıyorsun?
Valla tokatlayacağım ha.
Şuraya gidiyorum.
<laughs> Nereye? Niye ya?
Tabanca buldum.
Gel burada daha iyisini buluruz.
Pompalı buldum.
Yukarımda ses var. Aa, iyi. Tüfek buldum. Şükürler olsun. Silah bulabildin mi?
Bir tane pompalı buldum.
Gel taramalı verebilirim artık.
Pompalı değil ya.
Bulabilirim.
Taarruz tüfeği iki tane. Pompalı da diye aldıydım ben onu.
Adam var. Bize sıktı. Buradan gel.
Duydum.
Önümüzde.
Bana sıktı.
Şurada.
Nerede?
Tık tık. Seni hanım ablayı bir oyundan silelim lütfen. Arkadaşı nerede? Arkadaşı çimliğin içinde. Çamların daha doğrusu.
White. Ya tabanca kill alırız be. Of, tabanca kill gelir hocam. Ben şu pompalıyı alayım. Daha iyi.
Cephanen yok diyor. Mermim bitti. O mermiyi ben alayım.
Tamam, bıraktım.
Aldı. Bunu da alayım.
Hemen bakıyoruz etrafa. İyi, silahlandırma. Yani. Ne kadar iyi olabilirse. Ok istiyorsan ok var.
Bir okla artık oynayamıyor gibiyim, bilmiyorum.
He, ok.
Of. Bana sıkıyorlar.
Nerede? Tamam.
Görmedim.
Önümüzde. Ama sadece önümüzde değil.
Nerede?
Biri şura. Önümüzdeki benim.
Senin yanına geleyim, beraber savaşalım.
Tamam, biri öldü. Öbürü yanımızdaydı. Şurada. Bak. Öl be kardeş. Öl be.
Öldü. Pompalısı güzelmiş. Şunun pompalısını alacağım.
Seviye atladı.
Taarruz tüfeğiymiş pompalı dediğimde.
Adam geldi.
Nerede?
İkinci adamı öldürdüm bize.
Öldü.
Helal.
Arkadaşı da orada.
Arkadaşı tamam. Onu tabancayla öldürürüm ben.
Öldü.
Mesut komiser gibiyim. Sal bana tabancayla indireyim.
Öldü.
Hocam salmıyorsun ki ama. Sal diyoruz.
3 kişi öldürdü.
Yani çalıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de.
Ya çalmıyorum. Öldürüyorum ya. Level atladım.
Çalıyorsun baba. Çalıyorsun. Ay keşke hava tahmini açsaydım. Aha, akıl bırakmadın. Her şeyi aldın önümden. Geç önümden git ya. Sal beni ya. <laughs> Aa, hayvan buldum. Anahtarım varsa bana bir sniper açar mısın hocam?
Bir tane var anahtarım. Al. Alan geliyor. Gitmemiz lazım.
Sanki içeride adam ses duydum ama neyse.
Aşkım alan geliyor. Araba bulalım.
Tamam.
Nerede?
Aracımız yok mu?
Aracımız yok. Aa buldum. Gel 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 gel.
Biz neyiz? Fakir. Bak yine yapıyor.
Bin. Bindim.
Şu şeyini silersen.
Ben 3 kişi öldürdüm.
Ha,
Sen de 3 kişi. O senin ayrıca, benim değil.
tamam. Araç sürüyorum şu an, silemem.
Tamam.
Bakalım oyun nereye kapatacak. Benzinliğe gidelim.
Benim...
Tamam. Pompalıyı sarı.
Aa, biri var. Biri var. Çık.
Ercan onu çalarsa var ya. Ya abi harbi çalıyor ya. Arkadaşlar görün.
Aşkım sana yardım ediyorum. Ölmek istiyorsun.
Yani ölmem canım. Canım çok.
Arkadaşı nerede bunun?
Sen vur aşkım, çalarsın maazallah.
Of aşkım ya.
Çalıcı Mercan.
Hiç de bile.
Flamingoları çalsam mı?
Aa, görev varmış. Görev yapacağım arkadaş.
Şurada adamlar var.
Hı.
Bayağı uzaktaymış. Boş ver görevi ya.
Yok ya. Bir tane hayalet gibi bir şey gördüm. Neymiş bu diye bir yaptım görev.
Önümüzde adam var. Öldürelim mi?
Nerede?
Önümüzdeki evde.
Görmüyorum şu an.
Tamam.
Benim gözler kör arkadaşlar.
Şura.
Hı.
Ha, yere düştü bir. Tamam.
Şurada. Kayanın
Öbür önümde.
Canaz.
Benim de zırhım gitti ama. Öldü. Arkadaşımızı rahmetli ettiğimize göre. Aşkım beni bloklamasan. <laughs> Oturup ağlayacağım şu köşede arkadaşlar.
Dürbün niye alacağım?
Bunu dolduralım be. Tamam.
Ben gene suçlu oldum, görüyorsunuz değil mi?
O mantarı ben bir yiyeyim hocam. Silahlarımı reload edeyim, gidelim artık.
Alan geliyor, gitmemiz lazım.
Hadi gidelim.
Araba var, gel.
Bin aracı sen kullan. Go. Sargı. Ben de şu silahları bir reload ettireyim.
Tamam, o kaldı.
Aşkım.
Allah çok kötü düştü.
Özür dilerim arkadaşlar.
Hadi bakalım oynat bakalım.
Araba özürlüsün biraz.
Yapıştır gelsin, kolay gelsin. Burası Sincap arabaya geldi. Kırdım vallahi ha, yıkım ekibi gibisin.
Karşıda araba var bak gördüm.
Evet gördüm.
Ama buradan gideceğim. Ha bak önümüzde adam var. Önümüzde adam var.
O uçar ama. Şey var onun. İkisinin de. Aşkım durma, adam burası adam kaynıyor.
Aşkım.
Aşkım çok iyi ya.
Ben yanlışlıkla indim ama arabadan.
Hani onu bilemem. Bas git ya, kalenin orada durma şu an. Daha farklı.
Basıyorum zaten. En hızlı gidebildiğim gibi gidiyorum. Bırak adamlara vurmayı.
Önümde adam çıkacak. Aa, gittiğin yerin yukarısında da adam var. Neyse tamam. Bakalım nereye götürecek Merce bizi.
Ama ne yapayım, başka türlü gidemiyorum.
İniyor muyuz?
İnelim mi?
Hayır, inmeyelim.
Küçük yakıt zaten.
Benzin bitecek. Tamam sen git en köşeye. Domuzlarımız eksikti zaten. Şuraya git. Aynen. Her yeri kırdın. Tamam. Bırak biraz uzak olalım. Gel yukarı çıkalım. Ya da çıkmayalım.
Aşkım alan oraya kapanıyor.
Oy. Tam kapansın, aracımız var.
Bu kimmiş? Merhaba. Konuşamıyor muymuşuz bunu?
Kalkan var. Anahtarımız yok değil mi? Hop.
Kullandım ya.
Ne oluyor hocam?
Hop üzerinden kırdık.
Hayatım.
Heh efendim.
Hadi gel.
Araba var. Selamun aleyküm.
Savaş sesleri var. Araba kullanmak istemedim o yüzden.
Ama bu araba hızlı ve güçlü.
Biri arkadaşını canlandırıyor.
Yok, canlandırma noktası bırakayım. Ses duymadım.
Burada değil ama başka bir yerde o zaman. Ne yap?
Koyacağım işi seveyim ya. Aman dikkat.
Ya aşkım.
<laughs> Neyse sıkıntı yok. Çıtır hasarlı ikinci el doblo. Aman.
Al işte.
Enti enti. Sıkıntı yok. Hafif çıtır hasarlı olur öyle şeyler. Şu an 16 kişi, 14 kişi artık. Aşkım alandan oynayacağım. Bilgin olsun. Üstte adam var bak. İşaretleyeyim ben sana.
Nerede?
Aşkım işaretledim yani. Ta bak tepede.
Aşkım ta Allah'ını sıkayım mı?
2 HS çakarsak düz durursa sık. 2 vursaydık iyiydi.
Durmuyor.
Aa onda şey var, patlayıcılı var.
Oo.
Tamam anladım ben.
Aşkım kaç.
Ben hiçbir zaman kaçmadım kral.
Nerede?
Hala orada. 7. 2 tane 53 vurdum hala ölmemesi. Yani öl artık be kardeş. Bak bak bak.
Ben de vurdum 50.
Ok attı kendine ama. Enti. Oo.
Aa vurdu bana. Ok değil bu lazer tüfeği.
Tamam. Sıkıntı yok. Sıksın.
Dikkat et o üstüne yapışıp patlıyor.
Ha adamın baltası var. Uçamadı. Uçtu. Tamam gitti.
Uçtu.
Gitti. Tamam. Avantajdayız. Araç kaldı. Gel koşalım. Gel koşalım. Gel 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 gel. Önümüzde adam var. Şura. Gel o adamların olmadığı yerden götüreceğim seni. Onlar da bize doğru bize bakıyor biri.
Pompalama çekti. Aa patlattı. Gel.
Aşkım gitmemiz lazım serisinden.
Tamam gel yanıma.
Yanındayım.
Bak şu an alana gidiyorum zaten diyor.
10 kişi var yani 5 takım ediyor. Bir silahları bir reload meload çakalım.
Geldin mi yanıma? Adam var burada herhalde.
Yanındayım. Tamam bekle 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 bekle. Alanı oynayalım gel. Alanı oynayalım. Gel. Gel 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 gel. Atladım yere atla. Aynen gel. Alanı oynayalım. Çünkü bu baltayla herkes çok OP. Anladın mı? Ya yandan vuramazlar aşkım.
Evet ya.
Herkes yukarıda dağ tarafı olduğunu düşünüyorum adamların. Yani son iki kişi kaldığında.
Ben bu baltayı hiç sevmedim.
Aha geldi. Vay kunduz vay. Vay kunduz vay. Öldüm. Şuna bak sen.
Abi şaka mısın ya? Aa, iki kişiden
Ente. Ente canın sağ olsun. Elimize sağlık. İyiydi yani. Paslanmışız öyle düşün. Olur olur. Sıkıntı yok arkadaşlar.
evet, maçımızdı.
Aynen. Günün ilk maçı hiç dert değil. Elimize sağlık canım. Ama o kunduz bizim orada olduğumuzu ya takip etti bizi.
Takip etmiş olabilir aşkım ya. Takip etmese nereden bilecek?
Yani onun harici bulabileceğini düşünmüyorum. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
O zaman kendinize iyi bakın.